Dünyanın pek çok yerinde çocuklar erken yaşta sınavlarla, notlarla ve rekabetle tanışıyor. Hayatları test kağıtlarının arasında başlıyor. Japonya ise farklı bir yol seçti. O dönemde Japon eğitimciler çocukların erkenden tükenmişliğe sürüklendiğini fark etti. Ezberci sistem merakı ve yaratıcılığı azaltıyordu. Çocuklar öğrenmekten keyif almıyordu. Japonya, ilkokulun ilk 4 yılında sınavları kaldırdı. Ezber yerine yaratıcılık, takım çalışması ve empati ön plana çıktı. Çocuklar birlikte düşünmeyi ve keşfetmeyi öğrendi. Öğretmenler bilgi aktarmanın ötesine geçti. Duygusal zeka ve sorumluluk dersin bir parçası oldu. Sınıfı birlikte temizlemek karakter gelişimini destekledi. Oyun, paylaşım ve saygı için temel araç haline geldi. Başta bu yöntem eleştirildi. Ancak Japonya kararlılıkla devam etti. Sonuçlar ortaya çıktığında Japon öğrenciler uluslararası testlerde öne geçti. Daha az stres, daha yüksek başarı elde edildi. Japonya çocuklara öğrenmeyi sevdirdi. Eğitim bir yarış değil, en büyük başarı. Mutlu ve iyi kalpli bireyler yetiştirmek. Gerçek değer, insanların kendisinde saklı.